Demet Hanım bana bir bakar mısınız?
Evet.
Kızım biz daha ne kadar gideceğiz böyle?
Şimdiki durakta ineceğiz.
Sorgusuz sualsiz.
Şimdiki durakta ineceğiz, sıradaki durakta. Çok kısa zamanımız var trenden inmek için. Başka bir trene daha bineceğiz. Burada aktarma yapmamız.
Ne? Ne başka bir treni?
Bir trene daha binmemiz gerekiyor Bülent Hanım. Aktarma.
Siz bana bir tek tren dediniz. Ne aktarması ya?
Geri dönmemiz gerekiyor biraz daha.
Allahu Ekber ya Rabbi ya.
Ay sinirlenme, gerilme. Gerilirsen sür.
Buyurun isterseniz.
İniyor muyuz?
Şimdiki sıradaki durakta ineceğiz, evet.
Aa.
Kalk.
Hadi kalk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur düşersin benden.
Her şeye rağmen yine söylüyorum, bir daha yaşayamayacağım yerleri gördüm. O olayları yaşadım. Bunlar tabii öyle kolay kolay yaşanacak, görülecek işler değil yani. Mutluydum yani, güzeldi. O klasikleşmiş yaşam tarzından.
Aynen öyle. Safiye Hanım buyurun lütfen.
Safiye neredesin? Ay!
Ne oldu?
Ay düşüyordum be.
Biz nereye geldik Allah aşkına?
Aa, ben çok biliyorum da.
Bülent Hanım çok yoruldu. Çok yoruldu. Bir tren yolu bir yerde, bir tren yolu bir karşı tarafta. Karşı tarafa geçmek için böyle işte asma köprüden geçiyorsun. Merdivenlerle çıkıyorsun. Ay vallahi onu ben hakikaten çok şaşırdım.
Safiye, şu çantamı rica edeyim.
Canım. Tamam. Hani ben de bunu parfüm zannettim hanım.
Ben de Fatih.
Evet. Ay son trend hayatım, takip ediyor modayı.
Ben herkes gibi 1,5 metre kumaşı alıp dolamıyorum. Akıllara ziyan. Hakikaten öyle yani.
Hadi
Susayım diyorum, susamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
biz de anlamasak, anladın?
Tahtakale'de 40 lira.
Onlar giydi.
Ha, insan giyebilir.
Giydiği kumaş. Tabii.
Hiç mahsuru yok. Nasıl şimdi trene bindik falandır filandır giyebilir.
Evet.
Hiçbir mahsuru yok. Ama karşındaki insanın zekasıyla, aklıyla alay eder gibi yavrum demeyeceksin. Tahtakale diyeceksin. Ne var dersen ne olur. Ne kadar yer yanar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana öyle dedi zaten. Senin aklın çalışmıyor dedi. IQ'un yok dedi, zayıf dedi. Bayağı bir yani bir hakarette bulundu bana. Banu her şeye maydanoz. Bir görsen bazen mahsus da yapıyor beni şaşırtmaca. Benden dalga geçecek ya. Onun öyle huyları var, ben biliyorum. Bir de trene anında biniyorsun. Bu bizim Türkiye'deki gibi değil. Bir saniyede yoksa geride kalıyorsun. Binemiyorsun, düşüyorsun. Yoruldun mu? Yoruldun mu?
Yani merdiven inemem, çıkamam. Ama burada zangoç gibi iniyorum, çıkıyorum.
Maşallah.
Ne yapayım?
Allah yardımcımız olsun.
Amin ya Rabbim.
Ay bu kadar 60 derece sıcakta kolay değil yani.
Ha?
60 derece sıcak ve nem var.
Evet.
50-60 derece sıcaklık neredeyse.
Madam, may I have a selfie with you?
Pardon?
May I have a selfie with you?
Yes.
Okay, thank you.
Okay.
Thank you, ma'am.
Ya çabuk geldik değil mi?
Çok çabuk geldik. Allah razı olsun bu ekipten. Çok mutluyum. Çok.
4 saat gelecektik bak trenle.
Eziyetin bu kadarı görülmemiş.
Tren 2 saatte geldik trenle. Buranın trafiği biliyorsun.
Ay, bu şu anda 2 saat oldu. Orası gidecektik 4 saat.
Ne oldu? Yine aynı.
Hani bir saatti bu tren.
Biz gene başka yere gidelim.
Fenalık geldi.
Ay susadım ben ya. Niye bir su almadık ki? Su, hakikaten çok susadık. Su! Su! Su istiyoruz. Ayol kimse de yok mu? Su!
Ferdi Tayfur'u çağır.
Su!
Susadım çeşmeye.
<laughs> Ay çok güzel. Yap onu.
<laughs>
Ay.
शीशे से शीशा टकराए,
Allah Allah. Şeye geldik galiba.
Allah Allah. Benim istediğim şeyler burada olmaz ayol. Beni bunlar nereye getirdi ya Rabbi? Ay, aklımı yiyeceğim.
Hakikaten biz pazara geldik galiba. Buranın pazarı galiba.
Ay inanamıyorum ya. Hakikaten inanamıyorum.
Ay çiçekler var şurada.
Anlayamadım.
Bakalım mı? Bak buranın çiçekleri var. Ay bu nasıl çiçek? Ha, Bülent Hanım.
Yok yok ben istemem.
Bunlardan. Kokuyor bak. Hayır yok kokulu. Bu nasıl? Aman Allah'ım. Alalım size şöyle.
No, no, ben istemem.
Ha. Ay ne kadar güzel kokuyor. Ay buna çok yakışır. Atayım mı bir tane? Dur.
No, no, no.
Ay çok güzel. Thank you very much. Çok güzel. Ne kadar güzel koktu. Hello. Of of. Ha. Ay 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 ay. Aha, çok güzel.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.